Ali ya git kılarda iki rekat namazda. Kolbinler mi seni kurtaracak Azrail'den ya? Bana faydan yok, bari ahirete faydan olsun ya. Hay Allah'ım ya.
Ya hatun ya, Allah'ım ya, bir bırak yakamı, oyun oynayayım, kılacağız ya. Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Merhaba arkadaşlar, ben Ali, Laz oyun oynay, yine oyun oynay arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir isyan videosu olacak. İsyan ediyorum yani. Kendime isyan ediyorum. Tamamen kendime, Usta 2'ye değil. Yoksa Usta 2'de rahat bir şekilde ilerliydim arkadaşlar. Saldırı günlüğüne geliriz. Bu ve bu. Evet. O kadar moralim bozuk. O kadar moralim bozuk ki. Arkadaşlar bir kupa yediydim dün gece. Sadece bir kupa. O saldırıları yaptıktan sonra. Sonra bugün geldim, tam kalkandan çıktım işte. Kupa kasarım, bir kupa, 3 kupa falan filan giderken arkadaşlar. O sıra telefondan da diğer hesabımdan şey yaparım. Arkadaşlarla konuşuyorum falan. Klan sohbeti ediyorum. Mouse'un tuşuna bilgisayardan şey yaparken, köy ararken mouse'un tuşuna dokunmuşum. Nasıl dokunduğumu görün. Nerede dokunmuşum? Ha, buraya bir ejder çıkarmışım. İnan ki bak, cehennem kuleleri var, hava savunmaları var. Ben böyle bir yere ejder çıkarır mıyım? Çıkarmam tabii ki. Ama çıkarmışım. Çıkardığımın da arkadaşlar 2 dakika kala fark etmişim. Bak uzun süredir bir şey çıkarmıyorum, bak görüyorsunuz. Sonradan fark ettim. O orada ejder ölürken arkadaşlar şuraya çıkarmışım. Mouse'un tuşuna dokunduğum anda çıkarmışım. Ejder ölürken ben arkadaşlarla konuşayım. Sonra bilgisayarın ekranına bir baktım. Savaşı bitir yazacağına teslim ol yazay. O dedim, ne yapacağız falan filan. Neyse inşallah saldırı umutsuz bir şekilde cehennem kuleleri falan filan var. Saldırı sonuçlanır dedim ama %32'de kaldım. 27 kupa kaybettim. Neyse bu beni şey yapmadı. Yıldırmadı arkadaşlar. Bu beni kesinlikle yıldırmadı. Arada olur böyle gazalar dedim. Ya zamanında da yaşamıştım zaten. Tamam, her şey güzel, her şey hoş. Daha sonra tekrar bir saldırı yaptım. 3 kupa falan filan aldım. Giderim yani. Yani bu yıldırmadı açıkçası beni yani. Hiç sıkıntı değildi. Ha bu nedir ya? Ha bu nedir yani? Ha böyle bir köy çıktı arkadaşlar. Bilirim ha burada tuzakların her türlüsü var yani. Bilirim yani. Ben böyle bir köye defalarca karşılaştım. Ben köy binası dışarıdayken bile bakayım ki nedir falan filan diye. Ne oluyor bu köye falan filan.
Bu ne şimdi? Zaten 3 ejderim var. Ben böyle bir topa girer miyim? Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Yine arkadaşlar şöyle bak şöyle köyü sağa sola kaydırırken yanlışlıkla buradaki boşluğa dokunmuşum. Ejderimi atmışım. Bunlar peş peşe oluyor yani ha. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bir tane daha attım. Anlık yok oluyorlar yani, anlık. Öyle bir savunma görmüş ki anlık yani. Anladınız mı? 20 dakika ile 10 dakika. 20 dakika önce, 10 dakika önce. Yani yaklaşık 10 dakika içerisinde bütün bunlar oluyor arkadaşlar. Şu anda moral falan filan hiçbir şey kalmadı yani. 2890'larda falandım. 2830'lara falan indim yine. Hiçbir şey kalmadı. Moral falan bir şey kalmadı yani. Yani normalde yapmayacağım hatalar. Normal kesinlikle yapmam. Tamamen dalgınlığıma denk geldi yani. Dalgındım. Bilmiyorum yani. Ama pes etmem. Pes etmedim. Pes etmeyeceğim. Bölümler bayağı uzayacak galiba. Usta 2 uzayacak arkadaşlar. İzlemeye devam edersiniz inşallah. Yani hani nasıl bu kadar hata yaptı, bu kadar 50 kupa 7'de hala Usta 1'e çıktı, nasıl çıkabiliyor falan filan diye. İzlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Yani gerçekten moralim bozuk ama bu pes edeceğim anlamına gelmez arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı yani. Bu saatten sonra kesinlikle beni hiçbir güç pes ettiremez. Devam edeceğim. Yani hiç sıkıntı değil. Yapacağım arkadaşlar. Kendim için yapacağım. Sizin için yapacağım. Yaparken göreceksiniz zaten. Evet. Devam edecek. Bu video devam edecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani ne yapalım? Devam edeceğiz yani. Uygun köyü bulunca arkadaşlar geleceğim yani. Savaşacağız, edeceğiz. Daha ısrarlı o 50 kupayı telafi etmek için bugün zaten tatil benim için. Bayağı bir kasacağım arkadaşlar. O 50 kupayı çıkarana kadar kasacağım. Hiç bir şey umurumda değil artık bundan sonra. Yani tekrardan 2890'ları, 2900'leri görene kadar kasacağım. Artık nasıl kasarım bilmiyorum. Kaç kupa denk gelir bilmiyorum. Ama yapacağım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil.
Ya, aslında bu videoya başlarken Usta 2 yarılmamamız gerekiydi ama görüyorsunuz ki tekrar Usta 2'nin başına döndük. Ama dediğim gibi hiç sıkıntı değil. Yapacağız arkadaşlar ya. Hayır, böyle bir hatayı nasıl yaparım onu anlamayırım yani ama olsun yani. Her insanın başına gelir. Kupa kasmak isteyen her insanın eminim ki %90'ının başına gelmiştir yani. Sıkıntı değil. Neler yaşadığımı görün yani. Talihsizlik olur böyle şeyler. Hadi bakalım. Döneceğim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Yeniden geldim ve bu sefer mutlu geldim. Niye mi? Bir videonun içerisinde, yani kısa süre içerisinde hem isyanı yaşadık, hem de mutluluğu, sevinci, yani haykırmayı yaşayacağız yani. İnanılmaz derecede mutluyum şu anda. Niye mutluyum? <laughs> Niye mutluyum yani? Çünkü şu yüzden yani ben isyan ettim bilirsiniz az önce. Fakat o isyandan sonra çok geçmedi. Mesela en son saldırımı ne zaman yaptıydım? Bak bu 25 kupa yediğim saldırım eksi de. Daha sonra arkadaşlar kendim saldırmaya başladım. Mesela 1,5 saat öncesinden itibaren saldırılarıma başladım arkadaşlar. Bakın 1,5 saat 16 kupa. Sadece köy binası yıktım arkadaşlar. 3 ejderime bir tane kralıma mal oldu. Yani köy binası yıkarak 16 kupa. Çünkü kaçtı? 40 yok 53 yok kaç 30 48 48 kupa falan veriydi yani. Bir de köy 8'di galiba. Evet, köy 8 48 kupa veriydi. Diyeceksiniz ki 48 kupa veren bir köy 8'le karşılaşırsın ama full yemedin onu falan filan diyeceksiniz. Arkadaşlar sadece 3 ejderim vardı yani. Şimdi tekrarı mevcut değil. Keşke tekrarı mevcut olsaydı. Sadece 3 ejderim vardı yani yanımda. Yanımda olanların hepsini kullandım ama yine de %26'da kalmayı yani kalmaya şey yaptım yani. Takdir oldum yani. Yani hani böyle yani. %26'da kaldım. Keşke 8 ejder olsaydı da keşke fulllemeye çalışsaydım. Yıldırım, ejderlerim hepsi olsaydı en az 2 yıldız alırdım. 32 kupa falan olurdu. Neyse onu geçiyorum. Ondan sonra arkadaşlar 8 kupalık bir yine köy binası dışarıda rastladım. 8 kupa. Yani toplamda 24-25 kupaydı. Fakat köy binasını yıktım. Sadece 3 dal kavukla 8 kupa aldım. Hadi onu da geçtim ama bu nedir abi ya? Bu ne ya? Bu nedir ya? Ya böyle bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Hani ne olacak ya? Bu nedir ya? Çok acayip arkadaşlar. Tam 44 kupa ya. 44 kupa ya. Köy 8 denk geldi yine arkadaşlar. Çok ilginç. Yine köy 8 denk geldi.
Nerede? Usta 1'de olan bir köy 8 denk geldi. <laughs> Ne oldu bilmiyorum yani. Birdenbire denk geldi. 44 kupalık saldırımı izleyelim yani. Az öncekileri izletmedim. Çünkü bir tanesini izletemediydim. Bir tanesini ise bir tanesini izletemediydim. Bir tanesi de <clears throat> tekrarı yoktu. Diğeri de köy binasıydı. Köy binası yıkma. Köy binası yıkmayı zaten niye izleteyim yani. Hani yıkmayı bilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar iki tane yıldırım vardı. İki tane yıldırımı şuna attım. Yıkılmadı bu. Yıkılmadı, ayakta kaldı. Bu hava savunması tamirde. Bu hava savunmasının gücü az. O yüzden yani leveli az. O yüzden iki yıldırımı buna kullandım. Tam yıkılmadı ama sadece ejderin bir üflemesiyle yıkılacak. O kıvama geldi yani. Askerlerim tam. Herhangi bir eksiğim yok. Sadece yıldırım eksiğim vardı. Ama fullememi şey yapmadı yani. Etkilemedi. 2000 kara iksiri de varmış arkadaşlar. <laughs> Düşünebiliyor musun? Ne mübarek bir köydü. Arkadaşlar ejderlerimi saldım. Ejderlerimi saldım. Dal kabukları hemen peşine saldım. Daha sonra yine ejder saldım. Yine ejder saldım. Balonlarımı saldım arkadaşlar. Ejderler gidiyor. O sıra balonlar geliyor. Bütün ejderlerimi saldım şu anda. Dal kabuklarının hemen hemen hepsi salınmış. Kralım duruyor. Evet. Biraz yavaşlatalım. Balonlar hava savunmasını yıktı. Ejderler doğru dürüst ölmeden bir yerlere kadar köyün yarısını aldılar yani. Şu hava savunması ayakta kaldı. O sıra balonlar öldü zaten. Evet. Saldırıyı izliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı yani. Ejderler görevini tam yaptı. Zaten bu köy 8 çok gelişmiş bir köy 8 değildi. Buralara kadar iyi çıkmış. Ama yani herkesin bir sonu var yani. Biz de belki buralara kadar çıkınca belki düşeceğiz aşağılara. Az önceki yani resmen yani takdir ilahi, o kadar yanlışlıkla yaptığım saldırılar. O kadar yanlışlıkla yaptığım saldırı hala aklımda yani. Şu anda şu saldırıyı yememiş olsaydım. Ya Allah'ım ya, bak yine yanlış yere tıkladım. Şu saldırıyı yememiş olsaydım ve bundan önceki 27 kupayı yememiş olsaydım, yani yanlışlıkla saldırı yapmamış olsaydım şu anda muhtemelen 52 kupa daha ekle 1980'lere varmıştım yani. 2980'lere. Çok acayipti. Arkadaşlar bunu fullledim. Bu yine köy binası dışarıdaydı. Bu sefer 40 kupaydı. Köy binası dışarıda. <laughs> Üst üste geldi ve yani hani bakın 16 kupa. Daha sonra bu 8 kupa 4 dakika sonra. Bu 32 kupa 6 dakika sonra, 44 kupa 6 dakika sonra. 13 kupa yani hemen hemen yarım saat sonra çıktı. Daha sonra onun peşine yine köy binası yıktım. Bir yarım saat sonra da 5 kupa aldım arkadaşlar.
Böylece kısa süre içerisinde 24, 34, 44, 54, 64, 68, 78, 81, 86 kupa alarak 2925'lere çıktım. Arkadaşlar şimdi size bırakıyorum. Ben nasıl bir duygu yaşamalıyım? Sevinmeli miyim? Üzülmeli miyim? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sevinmeli miyim? Üzülmeli miyim yani? Ne yapayım yani şu durumda? Sevinsem mi daha iyi? Üzülsem mi daha iyi arkadaşlar? Siz şey yapın yani. Yorumlarda belirtin. Gerçekten değişikti yani. Değişik bir bölümdü. İlginçti yani. Mutluyum aslında ama bir yandan da yani 2980'lere çıkacaktım belki. Ama sonuç itibariyle videoyu kârda kapatıyoruz. Yaklaşık nereden baksan 35 kupa falan, 40 kupaya yakın kârda. Ha, bundan sonra çıkış yaptıktan sonra bir saldırı yiyeceğim. O saldırıda artık nazar boncuğu olsun. İnşallah bir kupa, ya maksimum 10 kupa veririm yani. İyi gidiyor yani. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten yani hiç şaka yapmayırım. Hiç şaka yapmayırım. Usta 2 bilmem size nasıl denk gelecek. Usta 3'ten daha rahat. Bana göre. Yani Usta 2 daha rahat. Ben daha iyi, daha iyi köylerle karşılaştım. Daha rahat fulllediğim, daha çok kupa veren köylerle karşılaştım şimdiye kadar. Tamam, ara sıra bıktırıyor yani. Ara sıra hiç köy çıkmıyor ama bir çıkmaya başladığı zaman peş peşe güzel köyler rastladı bana yani. Köy 7 olmama rağmen yani 44 kupa alabilecek bir köy bulabiliyorsam eğer burası iyidir yani. Ha, bundan önceki Usta 2 videosunda da böyle yerler denk geldi. Ya, iyi yani. Usta 2'yi sevdim. Gerçekten sevdim. <clears throat> Dediğim gibi yani neredeyse 2980'lerdeydim şu anda. O iki yanlışlıkla savaştığım saldırı olmasaydı çok iyiydi yani. Çok iyi bir pozisyondaydı. Neyse arkadaşlar, bana müsaade. Bu video gerçekten çok kısa sürdü. <laughs> Sizleri seviyorum. Yorum atmayı, paylaşmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Sizlerin desteklerinizle bir yerden bir yere geleceğim. Beni beğenirsiniz, beni izlersiniz, like atarsınız, yorum yaparsınız, ne bileyim paylaşırsınız ki hala video çekmeye devam ediyorum. Siz devam edin arkadaşlar. Emin olun ben de devam edeceğim video çekmeye. Bana ve destek vermeye devam edin arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hadi ben kaçtım. Behlül kaçar.